Şadiye Açin. <clears throat>
Da her tarafın yara bere içinde kalmışsın. Nasıl dayanıyorsun bu acıya?
Allah, Allah yardım ediyor.
Kaç yıldan beri böylesin?
Üç. Üç bu oğlum he.
Üç yıldır kolun sırtındaki, sırtında da var.
He. Sırtımda kol ondan sonra oldu.
Ha, ondan sonra mı oldu?
Arkadaki. Hı.
Hastalığın nedir?
Kanser.
Yani tıpta hiçbir şeyi yok muymuş? Ne dedi doktorlar?
Uğraşıyorlar.
Evet abicim, geçmiş olsun.
Sağ olun abi, Allah razı olsun.
Sağ ol.
Eşisiniz. Sizi bir tanıyalım.
İsmim Yusuf Açin.
Evet. Ee, anlatın ne oldu?
sekiz, sekiz yıldan beri Balcalı'ya gidip gidip geliyorum.
Nasıl bir süreç geçiyor?
Ha- ha- Ayda üç kere, en az üç kere gidiyorum.
Evet.
Ayda Balcalı'ya en az üç kere gidiyorum. Şu an için ilacı kestiler.
Sebep neymiş?
Sebep kötü. Kolunu alacak dediler. Biz de onay vermedik. Ondan dolayı enfeksiyon kapmış.
Nasıl dayanıyor teyze bu acıya?
Allah hapının, ağrı kesiciyle, Allah'ın yardımıyla.
Sizin devletten bir güvenceniz var mı? Neyle geçim sağlıyorsunuz? Sen şimdi işe gidemiyorsun.
Evet doğru.
E, teyzeme bakıyorsun. Ne yiyorsunuz?
Evet.
Ne içiyorsunuz?
Sadece buna alt, beş buçuk lira para ödüyorlar ayda.
Bakım ücreti falan alıyor musunuz?
İşte bak, e, bakım ücreti yok.
He, sadece malulen bir beş buçuk milyar devletten bir başka geçiminiz var mı?
Heh, ayda. Yok. Ba işte arada bir çalışmaya gidersem geçimim o benim.
Başka bir şey yoktu.
Yok.
Burası kira mı sizin mi?
Kira.
Kirada kalıyorsunuz.
Evet.
Burası bir göz, bir de ufacık bir mutfak mı var?
Evet.
Geçmiş olsun. Kaymakamımız, belediye başkanımız, amirlerimiz, kurum müdürlerimiz, Kozan halkı size destek versin, yardım etsin. Neye ihtiyacınız var?
Vallahi e, şu an için bir bakıcı aylığına talepte bulunmaktayım şu an.
Evet sevgili takipçilerimiz, bugün Perşembe günü bir e, teyzemizin telefonuyla buraya geldik. Gördük ki işler acısı, teyzemizin her tarafı yara bere içinde, çok kötü.
Ee, yaklaşık sekiz yıldır bu yarayı çektiğini söylüyor. üç yıldır da daha azıttığını söylüyor. Abim de dolayısıyla e, teyzemize eşi oluyor. Bakmak zorunda kalmış. E, biz buradan e, Şadiye teyzemize destek isteyeceğiz. Maddi durumları çok iyi değil. E, abim de çalışamıyor teyzemize baktığı için. E, biz buradan e, Kozan Kaymakamından, belediye başkanımızdan, kurum müdürlerimizden, Kozan'ın zengin e, esnaflarından, hayırseverlerinden e, biz bu aileye bir yardım istiyoruz. Burası çok küçük bir ev. Çok küçük bak. Görüyorsunuz tavanlar tahtadan, yerler ufak. Yani bu yerde, bu alanda yaşam yapıyorlar. Biz buradan e, adresini de verelim. Aslanpaşa Mahallesi, Çalışkan Sokak, No on Taksim bir'de teyzemizi görmek isteyen olursa kendiniz gelebilirsiniz.
No on Taksim bir.
E, yardım yapmak isteyenler abimi bulabilir, İ B A N numarası isteyebilir. E, yardım yapabilirsiniz. Biz buradan Allah rızası için Şadiye teyzemize yardım bekliyoruz sizlerden.